Rüyada karpuz görmek. Rüyada karpuz görmek helal rızka, kazançlı işe, bolluğa, mülke kavuşmaya yorulur. Karpuz evliliğe, başarıya, mülke, kudrete, kuvvete yorumlanır. Rüyasında karpuz görenin her ne şekilde olursa olsun kazancının her işinde büyümeye gideceğini ifade eder. Karpuz rüyası kazancın, bolluğun, bereketin ve paranın işaretidir. Karpuzun özü kazanç ve rızık ile ifade edilir. Rüyada tamamen yetişmiş ve olgunlaşmış karpuz görmek vücudun sağlığına ve selamete işaret eder. Derler ki kırmızı karpuz kısmettir, hayır ve faydaya ve vücut sağlığına alamet eder. Rüyada karpuz görmek yaşamınızda önemli kayda değer mühim değişiklikler olacağına yorumlanır. İbn Şirin demiştir ki karpuz yemek kederden kurtulmaktır. Bu rüyayı gören eğer tutukluysa tahliye edilir. Rüyada karpuz yemek gam ve kederden kurtulmaya delalet eder. Ebu Sadül Vaiz demiştir ki rüyada içi boşalmamış ve bozulmamış karpuz yemek vücudun sıhhat ve afiyetine delalet eder. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.